Peynir kalıptan çıktığı andan itibaren tamamen fabrika sahibinin vicdanına kalmış bir durumdan bahsedeceğim şimdi sizlere. Buradaki peynirler yaklaşık 30 dakika önce üretildi. Şimdi biz bu peynirleri tam bir gün boyunca kurutma odasına götürüp bekleteceğiz ki içinde bulunan nemi tam anlamıyla dışarı atsın. Bu peynirlerin tümü şu an nemi ile birlikte 1 kilo 40 gram geliyor. Tam 24 saat bekletirsek peynirin nemsiz ağırlığı 1 kilo olacak ve biz bunu bekleyeceğiz. Fakat bazı firmalar kurutma işlemini sadece 6 ya da 8 saat yapıyor. Bunun en önemli nedeni peynirdeki nemin tam anlamıyla kurumasını önlemek. Peki o fabrika bunu neden yapıyor diye soracaksanız sebebi peynirin gramajıyla oynamaktır. Yani sizin almış olduğunuz 1 kiloluk peynirin ortalama 30 gramı nemden oluşuyor. Bu yüzden peyniri tam kurutmadan vakumluyor ki nem de ağırlıktan sayılsın. Bu firma ayda ortalama 300 bin tane bu peynirlerden yaparsa ve her peynirin içinde yaklaşık 30 gram nem bulunuyorsa nem de ağırlıktan sayılacağı için bunu yapan firmalar devasal bir şekilde kar elde ediyorlar. İşte bu yüzden peynircilik vicdan işidir.